Şimdi bu dersimizin konusu sayfalar arasında işlem yapmak ama öncelikle şöyle bir şey deneyelim. Personel izin başlangıç diyelim. İzin ya da işbaşı tarihi derler. İşbaşı tarihi. Kullanılan izin. Şimdilik bunu biz cumartesi pazarı dahil etmiş olalım. Şimdi personel 1 diyelim buna. Evet, personel 1'in örnek veriyorum. 10 Nisan 2022'de izni başlasın ya da biraz daha gerçekçi yapalım. 12 Nisan'da başlasın. Pazartesi başlıyor. Ondan sonra işte 5 gün izin kullansın bu adam. 5 artı bunu seçtiğimizde işbaşı tarihi olarak bize 17'sini getiriyor. Şöyle bir bakalım. 17'si. Yani 15 gün desek burası aktif mi şimdi? Bakalım. 15 desek. Evet, 27'sinde başlayacakmış. Çarşamba işbaşıymış. Fakat tabii içinden çalışma durumuna göre cumartesi pazarlar çıkartılabilir vesaire. Şu an konumuz o değil. Şimdi personel 2 içinde başka bir şey düşünelim. Evet. Bu arkadaş da 12 gün izin kullansın. Şu tarihin işte 365 desek bir yıl öncesine göre kullanmış olsun. Ya da evet. Maksat tarihlerin farklı olması, yani ille de bu böyle olması gerekmiyor. Şöyle artı 35 desek. Evet, şu an 17 Mayıs'ta başladı. Şimdi ne yapmaya çalışıyoruz? Şöyle bir durum söz konusu. 27'si olmamak üzere aşağı doğru bu kişileri yazmamız lazım. Peki ben bunu nasıl kolay bir şekilde yapabilirim? Dersimizin konusu bu. Şimdi ben öncelikle şu listeyi alıp buraya bir taşıyayım. Burası personel 2 için olsun bu sayfamız. Şuradan kestik. Formülleri bozmamış olmuşuz. Şimdi düzeltelim şöyle. Tamam. Personel 1 ile işimiz yok burada. Kestik. Burada da personel 2 ile işimiz olmasın. Tamam. Şimdi ilk başta aklıma şu geliyor. Mesela bir gün ekleyeyim üzerine. Şuradan gelsin. 27'si hariç olmak üzere, değil mi? 21'deyim şu an. Tamam, 26'sı. Bana bu kadar yeter. Sildim şurayı. Buraya bir şey yazmıyorum şu an bilerek arkadaşlar. Aynı işlemi diğer tarafta yapacaktım.
Tek seferde yapmaya çalışayım şu işlemleri, az önceki yaptığım işlemleri. Evet. Şimdi bu işlemleri nasıl yapabiliyoruz? Bakalım. İki sayfayı birden seçiyorsunuz çiftli beraber. Buraya geliyorsunuz. Artı 1 diyorsunuz. Artı yukarı seçip Enter'a basıyorsunuz. Bundan sonra kopyalayıp aşağı doğru gidelim. Böyle. Hop. Yapıştırdık. Şimdi ben buradaki 15 bana 27'si lazım olmadığı için, değil mi? Şunları sileceğim. Diğer taraftan da bu işlemler diğer tarafta da yapılıyor gördüğünüz gibi. 29'unu silmem lazım. Günler farklı olduğu için tam eşdeğer olmadı. Ha, şimdi geldik. Şurayı. Evet. Kopyalayıp buraya bir yapıştıralım. Yapıştırdık. Bunları siliyorum. Şimdi ben burayı nasıl doldurmam lazım? Böyle mi çekeceğim? Yok mudur bunun bir kolayı? Vardır. Şurayı seçiyorsunuz. Boş kalan kısımları. Başlıkları geçebiliriz böyle. Bu şekilde geldiniz. Evet. Şimdi sağ tarafta özel git diye bir olay var. Burası çok önemli. Boşluklar diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Eşittir'e basıyorsunuz. Bir yukarı seçiyorsunuz. Ctrl Enter diyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani bunu kullanırsanız gayet işinizi kolaylaştırır. Şimdi bu arkadaşlar, bu personel bir şu tarihlerde izinliymiş. Tek tek baktığınızda. Personel 2 bu tarihlerde izin kullanıyormuş. Bu dersin konusu bu şekilde. Daha sonra görüşmek üzere diyelim.